altı Şubat tarihinde meydana gelen Kahramanmaraş merkezli asrın felaketinin üzerinden tam iki yıl geçti. Asrın felaketinin en büyük yıkımı yaptığı Hatay'da yaklaşık yirmi beş bin insan vefat etmiş ve binlerce konut zarar görmüştü. Depremin yıl dönümünde Antakya ilçesinde bir araya gelen binlerce vatandaş sessiz yürüyüş gerçekleştirdi. Yürüyüşün ardından Köprübaşı mevkiinde toplanılmasıyla saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu. İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Asi Nehri'ne karanfil bırakılmasıyla program sona erdi.
Ey yerleri ve gökleri, bütün kainatı yaratan, bizleri yoktan var edip varlığından haberdar eden Yüce Rabbimiz. Vatanımız, dini mübin İslam ve mukaddes değerlerimiz uğruna fedai can eden aziz şehitlerimizin, rahmete giden kahraman gazilerimizin kabirlerini nur eyle ya Rabbi. İlahel alemin, bizleri korkularımızdan emin.
Bence vali.